Merhaba arkadaşlar. Fenlik bir Durum'a hoş geldiniz. Ben Taha Hoca. Bugün sizlerle basınç konusunu işleyeceğiz. Benim de ilk defa görüntülü video olarak kaydettiğim bir ders olacak. Daha önce ses kaydı şeklinde soru çözümü yapmıştık hatırlarsanız. LGS 2020 matematik sorularını çözmüştük. Bugün de şimdi basınç konusundan yine 8. sınıf LGS konusu. Çok sorulan bir konu, çok takılan bir konu. Yani çoğu öğrencinin zorluk çektiği aslında bir konu. Şimdi bugün hep beraber sizlerle bunu işleyeceğiz. Bakalım dilerseniz başlayalım. Görüyorsunuz size burada güzel görseller hazırladık. Bunların içerisinde hazır olanlar da var. El emeği göz nuru olanlar da var. Onları da zaten birazdan göreceksiniz ilerleyen slaytlarda. Burada görüyorsunuz bakın bir eski su altı dalgıç kostümünün bir başlık kısmı var. Görüyorsunuz. Nedir bu başlık kısmı? Aslında o dalış yapacak kişiyi, dalgıcı basınçtan koruyor değil mi? Bunun için özel metal bir muhafaza şeklinde ve hemen yanında da bir açık hava basıncı deneyinin sonucunu görüyorsunuz. İki adet metal kutu var. Bir tanesi büzüşmüş şekilde görüyorsunuz. Diğeri de normal olduğu gibi duruyor. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar 3 farklı basınç türü göreceğiz basınç ünitesinde. Katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı. Katı basıncı dediğimiz şey görüyorsunuz. 2 adet şeklimiz var. Bunlardan bir tanesi dik şekilde duruyor. Diğeri de yatay şekilde ve yaptıkları farklı basınçları görüyorsunuz. Zemine yaptıkları basınçları, zeminlerde sünger şeklinde cisimler var. Sıvı basıncı deyince de en çok aklımıza gelen su cenderesi, Pascal prensibi. Bunların hepsini işleyeceğiz birazdan. Görüyorsunuz bir aracı kaldırmak için buradan bir kuvvet uygulanıyor. Az bir kuvvet uygulayarak ağırlığı fazla olan aracı kaldırıyoruz. Ve gaz basıncı. Gaz basıncını ise iki farklı şekilde göreceğiz. Açık hava basıncı, bir diğeri de kapalı kaplardaki gaz basıncı. Tabii biz özellikle açık hava basıncı ve atmosfer basıncı üzerinde duracağız. Kapalı kaplardaki gaz basıncını ise ilerleyen yıllarda lisede özellikle göreceksiniz. Katı basıncı dediğimiz şey arkadaşlar görüyorsunuz burada bir cisim vermiş ve üzerine bir adet çivi koymuş, parmağıyla bastırıyor. Bu bizim görselimiz. Şimdi burada nedir basınç dediğimiz şey? Basıncı önce bir tanımlamamız lazım fiziksel olarak. Yüzeye dik bir şekilde uygulanan kuvvetin birim alana düşen miktarıdır. Bu basıncın fiziksel tanımıdır. Yani bir kuvvet uyguluyorsunuz ve uyguladığınız yüzeye dik oluyor. Bu kuvvetin birim alana düşen miktarı. Yani en küçük birim alandaki ne kadar etki yaptığı aslında. Siz bir kuvvet uyguluyorsunuz ama o uyguladığınız zemine ne kadar bir baskı oluşturuyor. İşte o yüzden basınç diyoruz. Klasik P eşittir FA formülünü de buraya koyduk. Neden koyduk? Onu da açıklayacağız. Zaten az önce söylediğimiz bu dik bir şekilde uygulanan kuvvetin birim alana düşen miktarını matematiksel olarak bu şekilde gösteriyoruz. P eşittir F bölü A şeklinde. Burada bizim için önemli olan kelimeler. Nelermiş? Kuvvet ve birim alan. Evet, kuvvet, uyguladığımız kuvvet F harfiyle gösterebiliyoruz sembol olarak ve birim alan. Birim alanı da ya S ya da A harfiyle gösteriyoruz. Bunlar kuvvetin Ve birim alanların sembolleridir. Bu konuda uyguladığımız kuvvetin alanı aslında çoğu durumun belirteci olacaktır. Yani hangi alana uyguluyorsak kuvveti o durumdaki basıncı karşılaştıracağız. Uygulanan kuvvet ise genelde sorularda ağırlıktır. Yani bu ne demek? Genelde biz cismin ağırlığına bakarız. Ne zaman? Katı cismin, katı basıncında, katı cisimlerde ağırlığa bakıyoruz. F veya G olarak göstereceğiz demiş. Evet, kuvvet uyguluyorsak F olarak gösteriyoruz. Ağırlık varsa G harfiyle gösteriyoruz. Devam edelim. Şimdi bakın burada el emeği göz nuru bir çizimimiz var, bir görselimiz var. İki adet farklı ayakkabı görüyorsunuz. Bir tanesi topuklu ayakkabı, bir tanesi normal bir ayakkabı ya da bir sandalet terlik gibi düşünebilirsiniz. Gerçek hayattan örneklerle katı basıncını derinleştirelim. Derinleştirelim hocam. Topuklu ayakkabının yüzey alanı normal ayakkabıdan daha azdır. Görüyorsunuz bakın burada topuklu ayakkabının yere değen yüzey alanı çok daha az. Ama normal bir ayakkabı ya da terlik düşünürseniz çok daha fazla bir yüzey alanına sahip. Bir insan topuklu ayakkabı giydiğinde çamurlu yolda batar. Yani bunun böyle olmasını bekleriz gerçek hayatta, değil mi? Yani daha sivri uçlu, sivri tabanlı bir ayakkabımız varsa onun daha çok batmasını bekleriz. Ancak normal ayakkabı giydiğinde kolay kolay batmaz. Batması basıncın fazla olduğunu, batmaması da basıncın az olduğunu gösterir. Bunu söyleyebiliriz. Buna bir başka örnekte şey verebiliriz. Halı saha ayakkabıları erkekler için verelim birazcık da. Topuklu ayakkabı dedik. Şimdi biliyorsunuz halı saha futbol ayakkabılarında, çim saha ayakkabılarının altları böyle dişlidir. Neden? Çünkü yüzeye daha çok batması ve daha çok tutunabilmesi için. Normalde o çim sahalar, halı sahalar çok kaygan olurlar. Hele ki bir de birazcık böyle yağış varsa o acayip kayıp gidersiniz yani. Ama bunu önlemek için ne yapmışlar? O ayakkabıların altına sivri böyle iğne gibi böyle nokta nokta taban ucunda çıkıntılar vardır. İşte onlarla da yere, zemine daha çok tutunmayı sağlıyoruz. Devam edelim. Bir balonu şişirip bir iğneyle, yani yüzey alanı az olan bir cisimle bastırdığımızda balon patlar. Yine burada bir şeklimiz var, görüyorsunuz. Yine aynı şekilde el emeği, göz nuru, el çizimi. Bunların hepsini biz kendimiz çiziyoruz. Burçin Hoca çiziyor daha çok. Dışarıdan görsel aldığımız da oluyor tabii ki, internet kaynaklarını kullanıyoruz ama hepten de her yerden almışlar, kendileri hiç uğraşmamışlar demesinler diye. Görüyoruz bir balon var. Bir adet iğneyle bastırdığımız zaman balonun patladığını görüyoruz. Neden? Çünkü bu günlük hayatta hepimizin tecrübe ettiği, bildiği bir şey. Özellikle herhalde bunu anaokulunda, ilkokulunda tecrübe etmeyen kalmamıştır. Ancak bir balonun altına birden fazla iğne koyarsak, yani yüzey alanını çoğaltırsak, temas eden, balona temas eden iğnelerin yüzey alanı. Hocam ne kadar iğne gerekir? Yani düşünün, o kadar fazla iğne koyuyorsunuz ki o yüzey alanı artıyor ve o iğnelerin yaptığı basınç artık gittikçe azalıyor ve bu sayede balonun patlamasını önlüyoruz. Bununla ilgili işte farklı örnekler de var. İğneli, çivili yatak, işte bu biraz daha otantik böyle Hint tarzı yerlerde kullanılan ya da farklı uygulamaları da var. Birden fazla iğne yüzey alanını fazla arttırdığımız için ne oluyor? Balonun patlamadığını görüyoruz. Yine bu da basıncın günlük hayattan bir örneğidir. Balonun patlaması ile basıncın fazla olduğunu, balonun patlamaması ile de basıncın az olduğunu görürüz. Evet, katı basıncını ne demiştik? Hemen özetlememiz gerekirse birim alana düşen kuvvet miktarıdır diyebiliriz aslında. Basınç kuvveti dediğimiz şey arkadaşlar bizim bildiğimiz kuvvet. Bununla ilgili mesela çok fazla kavram karşınıza soru olarak çıkabilir. Basınç kuvveti nedir? Basınç kuvvetleri değişir mi şeklinde. Burada kuvvet diyorsanız arkadaşlar F'tir ya da G'dir. G dediğimiz şey ağırlık için gösterdiğimiz sembol, F ise kuvvet için gösterdiğimiz. Basınç ise P ile gösteriyoruz. Sembolü P. Yüzey alanını ne demiştik? S veya A da olabilir. İkisi de olabilir. P eşittir F bölü A. Yani basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanıdır. Bunu bir örneğinde işte bakın topuklu ayakkabı ve yanına da bir fil ayağı koymuş. Mesela normalde fillerin çok ağır olduğunu biliyoruz biz, değil mi? Tonlarca ağırlığa sahip ama ayak tabanlarını görüyorsunuz. Yüzey alanını büyüttüğünüz için filin ayağının, daha doğrusu kendisinin ayağı öyle olduğu için ne oluyor? Yere yaptığı basınç az oluyor. Yoksa yürümesi çok zorlaşırdı. Özellikle toprak zeminlerde, işte çamur zeminlerde toprağa, zemine batardı. Ayaklarının yüzey alanı bu kadar geniş olmasaydı. Devam edelim. Şimdi burada bir sorumuz var. Bakın bu şekillerden, bu tarz şekillerden karşınıza çok gelebilir. Bir cisminiz olur. Farklı yüzey alanlarına sahip ve bu cismi farklı şekillerde yere koyarlar ve sizden bunların basınçlarını karşılaştırmanızı isterler ya da basınç kuvvetlerini karşılaştırmanızı isterler. İki tip soru gelebilir bununla ilgili genelde çok çıkan. Tabii bununla dayalı yorum sorularını bekliyoruz artık. Bunlar en klasik bilgi tarzında sorular. Soruyoruz. Y ağırlıklı bir cismin bir yüzeyi S tabanlı, diğer yüzü ise 2S tabanlıdır. Görüyorsunuz bakın bir yüzünde S tabanı var, bir yüzünde de 2S tabanı var. Hangisinde basıncın daha fazla olmasını bekleriz? Hangisinde daha fazla olmasını bekleriz arkadaşlar? Biz az önce ne demiştik? Basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanı demiştik. Yani eğer ki bizim yüzey alanımız ne kadar az olursa basıncımız o kadar fazla oluyordu. Tam tersi yüzey alanımız ne kadar fazla olursa da basınç o kadar az oluyordu. Burada biz yine küçük yüzey alanının daha fazla basınca sahip olmasını bekleriz. Yani S tabanının üzerindeyken basınç daha fazladır ama 2S üzerindeyken basınç daha azdır diyebiliriz. Ve burada katı basıncını artık bitiriyoruz. Tabii bunlarla ilgili farklı soru çözümlerimiz de olacak. Sizlerin de soruları varsa onları gönderebilirsiniz. Bunları da çözeceğiz. Şimdi sıvı basıncına başlayalım dilerseniz. Nedir sıvı basıncı? Bir kabımız var, içerisinde sıvı var. Bir kaptaki sıvının kabın tabanına yaptığı basınç. Arkadaşlar burada önemli olan şey kabın açık olması. Neden hocam? Çünkü aslında burada açık kaptaki sıvının basıncını en çok göreceğiz, biz işleyeceğiz. Onu da hemen bu konunun ilerisinde açık hava basıncıyla, yani atmosfer basıncıyla da ilişkilendireceğiz. Burada önemli olan kabın içindeki sıvının kabın tabanına yaptığı basınçtır. Sıvı basıncı ile ilgili bu şekilde tanımlanır. Şimdi nelere bağlıdır sıvı basıncı? Sıvının yüksekliğine bağlıdır. Yükseklik daha çok kullanılır ama aslında derinliktir o. Neden derinliktir?
Ne kadar derine inerseniz sıvının içerisinde basınç o kadar artar. Şöyle de düşünebilirsiniz bunu. Mesela denizde yüzdüğünüzü düşünün. Derin bir yerdesiniz ve zemine doğru indikçe üzerinize düşen ağırlığın arttığını hissedersiniz. Zaten bu basınç da ondan kaynaklanır. Yani ne kadar derine inerseniz sizin üzerinizde kalan su kütlesi de artmaya başlar ve o üzerinizdeki su kütlesi size basınç uygulamaya başlar. Bu da yine sıvının yüksekliğine yani derinliğine bağlı olduğunun bir göstergesidir sıvı basıncının. Sıvının öz kütlesine bağlıdır, yani cinsine bağlıdır. Yani herhangi bir sıvı kullanabilirsiniz sıvı basıncını göstermek için, ama bu kullandığınız sıvıların kendi yapıları farklı oldukları için iç yapıları ne olacaktır? Öz kütleleri de farklı olacaktır. Bu da sıvının basıncını etkileyecektir. Yerçekimi kuvvetine bağlıdır. Yerçekimi kuvveti dediğimiz şey zaten aynı gezegendeysek ve aynı yerlerdeysek, deniz seviyesinden farklı yüksekliklerde değilsek yerçekimi kuvveti de sabittir genelde. Ki genelde bu deneyler açık hava basıncı ve işte sıvı basıncı bunlarla ilgili olan deneyler de deniz seviyesinde yapılır. Deniz seviyesi ne demektir? Yani yüksekliğin sıfır kabul edildiği zemin dünyanın en yüzeye yakın olan kısmıdır. Öyle söyleyebiliriz. Yani kısaca özetlememiz gerekirse sıvı basıncı dediğimiz şey P eşittir H çarpı D çarpı G ile gösteriyoruz. Burada H dediğimiz şey, H dediğimiz şey sıvının derinliği ya da yüksekliği, ikisi de olur. Sıvının öz kütlesi cinsine bağlı olarak D ve yerçekimi kuvvetidir. Bakın arkadaşlar, yine burada el emeği göz nuru bir çizimimiz var. Bir kabımız var ve kabın tam zemininde bir K noktası var. Bu K noktasında etki eden basıncı bulmak için ne diyorduk? Bakın sıvının yüksekliğine ya da derinliğine ne demiş? H ile göstermiş. Sıvının öz kütlesinde D olduğunu kabul edersek PK dediğimiz K noktasındaki basınç eşittir H çarpı D çarpı G'dir. Yani HDG olarak da özetleyebiliriz kısacası. Burada önemli olan aslında arkadaşlar biz kabın hangi noktasındaki basınca bakıyoruz. Yani hangi derinlikteki basınca bakıyoruz. Burada bizim için önemli olan budur. İleriki örneklerde de göreceğimiz gibi farklı şekilli kaplarımız da olacak. Eğer ki aynı sıvı seviyelerine sahiplerse, ki zaten öyle olduğunu görüyoruz. Bakın burada bir örneği var. Bir bileşik kap örneği var önümüzde ve bunun içine bir sıvı doldurduğumuz zaman bu sıvıların her zaman aynı yükseklikte, aynı seviyede dolacağını biliriz ve böyle olmasını bekleriz. Görüyorsunuz bakın P1, P2, P3, P4 diye farklı noktalar vermiş. Farklı noktalara uygulanan basınçları göstermiş. H yüksekliğinde bir sıvımız var. Kapların farklı kısımlarında farklı şekiller olmasına rağmen sıvıların aynı seviyede olduğunu görüyoruz. Sıvı basıncına devam edersek yine görüyorsunuz mesela burada bir bileşik kap örneği daha var. K, L, M, N diye bize noktalar vermiş. Burada önemli olan bizim hangi noktayı hangi derinlikte ya da hangi yükseklikte kullanacağımızdır. Mesela bakın A, B, C, D, E diye aynı yükseklikte ya da derinlik diyelim artık ona. Aynı derinlikte 1, 2, 3, 4, 5 tane farklı noktamız var ve bu noktaların hepsi aynı derinlikte olduğu için bu noktalara etki eden sıvı basınçları da eşittir. Önemli olan ne demiştik? Sıvının derinliği, yani aslında yüksekliği demiştik değil mi? Sıvı basıncı kabın şekline bağlı değildir arkadaşlar.
Arkadaşlar. Biz buradan bu çıkarıma varıyoruz. Yani böyle farklı şekilli kaplar, bileşik kaplar verirse size ve içindeki sıvı seviyeleri aynıysa eğer, diyoruz ki bu kabın şekli ne olursa olsun bu sıvıların kap tabanına yaptığı basınç eşittir. Kabın içindeki farklı noktalarda da ne yapıyoruz? O noktaların derinliklerine bakıyoruz. Evet, şekilde PK eşittir PL eşittir PM eşittir PN, yani KLM noktaları aynı hizada olduklarını kabul edersek bunların aynı basınçlara sahip olduklarını söyleyebiliriz. Derinlikler ve yükseklikler birbirine eşit olduğu için basınçları da birbirlerine eşittir. Ve evet arkadaşlar, mesela içine sıvı doldurduğumuz bir kap var ve bu kabı tabanından, ortasından veya üstünden deldiğimizde ne olmasını bekleriz? Suyun daha hızlı ve daha ileri olarak gittiği yerin tabanı olmasını bekleriz. Neden? Çünkü biz ne demiştik? Sıvı basıncı dediğimiz şey sıvının derinliğine bağlı. Yani derinlik ne kadar artarsa sıvının basıncı da o kadar artması gerekiyordu. O zaman tabana doğru ne kadar inersek basıncın o kadar artmasını bekleyeceğiz. Bu durumda tabana yakın olan yerde suyun basıncının fazla olduğu için orada deldiğimiz zaman daha uzağa gitmesini, daha ileriye doğru gitmesini bekleriz. Daha ileriye doğru akar. Musluk örneğinde olduğu gibi. Bunun sebebi tabanda sıvı basıncının daha fazla olmasıdır. Şimdi buradan Pascal prensibine geçelim. Pascal prensibi nedir? Kapalı kaptaki bir sıvı kabın her yerine aynı şekilde, aynı doğrultuda ve aynı büyüklükte basıncı iletir. Bu duruma Pascal prensibi denir. Evet arkadaşlar, eğer ki kapalı bir kabımız varsa ve bu kapalı kabın içindeki sıvıyla ilgili basınçtan söz ediyorsak kabın her yerine aynı şekilde ve aynı büyüklükte iletileceğini söyleyeceğiz. Bununla ilgili bakın iki farklı çizimimiz var aslında burada. Bir tanesi plastik torba çizimi görüyorsunuz. Bir plastik torba poşetin içerisinde su doldurduğunuz ve bunu farklı noktalardan deldiğinizi düşünün. Burada aslında neyi görürsünüz? Bu sıvı içindeki basıncı her yere eşit olarak aynı büyüklükte ve aynı şekilde uygulayacağı için ne olacaktır? Aynı büyüklükte kuvvetleri iletecektir. Bu duruma da Pascal prensibi diyoruz. Pascal prensibinden yola çıkılarak ne yapılmıştır arkadaşlar? Bazı makineler üretilmiştir. Örneğin berber veya kuaför koltukları, tırlardaki fren sistemleri, hidrolik sistemler arkadaşlar, hidrolik sistemler denir bunlara. Yani Pascal prensibinden yola çıkılarak üretilen araçlar, makineler, örnekler. Pascal prensibinden yola çıkılarak faydalanılarak, ne kadar zor kelimeymiş bu ya. Bazı makineler üretilmiştir örneğin. İtfaiye merdivenleri veya arabaları az önce gösterdiğimiz gibi kaldırıp bir yerden başka bir yere taşıyabilen, koyabilen makineler. Bunların da özel bir isimleri var. Buna su cenderesi diyoruz arkadaşlar. Su cenderesi, bakın görüyorsunuz, bir kuvvet uyguluyoruz ve bir kuvvet uygulayarak ağırlığı çok fazla olan bir arabayı kaldırmaya çalışıyoruz. Bunun için de Pascal prensibini kullanıyoruz. Yani kapalı kaptaki sıvının basıncının her yere, her noktaya eşit şekilde iletilmesinden bahsediyoruz. Su cenderesi Pascal prensibinden yola çıkılarak küçük bir kuvvet ile büyük bir cismi hareket ettirmek için yapılmıştır. F kuvveti uyguluyoruz. S yüzeyli bir alana, küçük yüzeyli bir alana. Diğer tarafta da ağırlığı 2S Alana koyuyoruz. Araba eşittir 2G olsun diyor. Yani G olsun ya da 2F olsun. Kuvvetimizin iki katı olsun. Bunu demek istiyor. F bölü S dediğimiz şey bizim sol taraftaki basıncımızdır değil mi? Yani uyguladığımız kuvvete göre ne yaparız? Kuvvet bölü yüzey alanı yaparız. F bölü S yaparız. Buradaki basıncın ne demiştik biz? Kapalı kaptaki bir sıvı içerisindeki basıncın her yere eşit şekilde iletildiğini söylemiştik Pascal prensibinde. Bakıyoruz sol taraftaki pistonlu kısımda F kuvvetini uyguladığımız kısımda S alanı var. S yüzey alanı var. Ve buradaki S yüzey alanını F bölü S şeklinde biz bir basınç uygulamış oluruz. Ve ne dedik? Her noktadaki basınç eşitse eğer bu noktadaki basınç diğer taraftaki arabanın bulunduğu bölmedeki pistonun oradaki basınca eşit. Bu da 2F bölü 2S'ye eşittir. Yani aslında aynı şeyler. İkisi de ne yapıyor? Sadeleştirdiğimizde 2F bölü 2S. Yani ne yaptı? Yine F bölü S yaptı değil mi? Bu şekilde de görüldüğü gibi bir F kuvveti koskoca bir arabayı kaldırabilmektedir. Basınç iletiminden kaynaklanan bu durum günlük hayattaki işlerimizde bizlere kolaylık sağlamaktadır. Evet, ne dedik? Kapalı kaplardaki basıncın, sıvı basıncının eşit şekilde iletilmesinden yola çıkılarak böyle farklı araçlar, gereçler, cihazlar üretmişiz. Şimdi gelelim gaz basıncına arkadaşlar. Gaz basıncı deyince hepimizin aklına ilk gelecek olan şey bir balon ve bir balonun içerisinde bulunan gazın basıncı değil mi? Gaz basıncını iki kısımda göreceğiz. Kapalı kaplardaki basınç ve açık hava basıncı olmak üzere iki kısım var. Zaten konunun başında da bunu söylemiştik. Daha sonra değineceğiz diye. Evet, şimdi oradayız. Örneğin bir balonun içindeki gaz tüm balonun çeperine baskı kurarak bir basınç oluşturur. Az önce kapalı kaplardaki sıvıların basıncı eşit şekilde iletmesi gibi. Akışkanlar arkadaşlar, yani sıvı ve gaz maddeler için akışkan diyoruz biz değil mi? Akışkan maddeler kapalı kaplarda her noktaya basıncı eşit şekilde iletirler. Sıvılarda da böyledir, gazlarda da böyledir. Görüyoruz bir balonumuz var, içinde gaz dolu ve bu içindeki gazın balonun içteki çeperine, yani içteki balonun lastik kısmına aynı baskıyı kurduğunu söylüyoruz. Unutmayalım, balon gökyüzüne doğru yükselmeye başladığında hacmi büyür, içindeki basınç azalır ve patlar. Bu ne demek? Şimdi arkadaşlar bakın, az önce ne dedik? Balonun içindeki gaz balonun iç çeperine bir baskı uyguluyor. Bununla beraber dışarıdan açık hava basıncı da balonun üzerine bir baskı uyguluyor. Yani bir basınç uyguluyor. Bu ikisi birbiriyle dengelendiği zaman zaten herhangi bir problem yoktur. Aynı şekilde kalır. İçerideki basınç artarsa ne olur? Balon şişmeye başlar. Ama dışarıdaki basınç artarsa bu sefer de balon küçülmeye başlar. Eğer ki biz deniz seviyesinden farklı yüksekliklere götürüyorsak bu balonu, yani yükselmeye başlıyorsa bu balon, o zaman ne olur? Dışarıdaki hava basıncı, atmosfer basıncı azalmaya başlar. Atmosfer dediğimiz şey de aslında çok büyük gaz kütlelerinden oluşuyor değil mi? Dünyamızın etrafında ve aslında bu gaz kütleleri de bizim üzerimize bir basınç uyguluyor. Buna da zaten açık hava basıncı diyeceğiz biz. Bu açık hava basıncı sebebiyle balonun üzerine de uygulanan bir basınç var. Ve bundan dolayı da açık hava basıncı içerideki gazın basıncıyla dengeleniyorsa problem yok demiştik ama dışarıdaki basınç artarsa balon küçülür demiştik. Ama içerideki gazın basıncı artarsa da balon şişmeye başlar ve en son bir yerden sonra patlayacak. Balon gökyüzüne doğru yükselmeye başladığında hacmi büyür ve içindeki basınç ne olur?
Azalır ve patlar. Hacim dediğimiz şey bir gazın, bir maddenin kapladığı boşluktaki yeridir, değil mi? Eğer ki balonumuz şişmeye başlarsa ne olur? Hacmi artar. Hacmi arttığı zaman arkadaşlar içerideki basıncın kuvvet uygulayabileceği alan da çoğalıyor. Böyle düşünün. Ne kadar fazla alana doğru yayılırsa bu gaz o kadar az basınç yapıyor. Bu sebeple içerideki basınç azalıyor. Balonun içindeki basınç azalıyor. Ama dışarıdaki basınç neye bağlıydı? Açık hava basıncına, yani atmosfer basıncına bağlıydı. Evet, burada bakın bir görselle hemen gösteriyoruz. Burada bir adam var. Önce deniz seviyesinde, dağın eteğindeyken, yani öyle söyleyelim, bir noktadayken, deniz seviyesindeyken adamın üzerine basınç uygulayan atom sayısının fazla olduğunu görüyoruz. Sağ tarafta bakın bir görselleştirme şeklinde gazları göstermiş. Adamın üzerine basınç yapacak hava molekülü ne kadar fazlaysa üzerinde o kadar fazla basınç hissediyor ve bu sebeple de açık hava basıncının, yani atmosfer basıncının en yüksek olduğu yer deniz seviyesidir. Çünkü bütün atmosfer artık sizin üzerinizdedir. Ama ne kadar yukarı doğru çıkmaya başlarsanız üzerinize binen hava kütlesi azalacağı için yukarılara doğru çıkıldıkça ne olduğunu görürüz? Atmosfer basıncının azaldığını görürüz. Yani buradaki adam yukarı doğru, dağın zirvesine doğru çıktıkça ne oluyor? Adamın üzerine baskı yapan hava atomlarının sayısı azalıyor. Bu sebeple de açık hava basıncı da azalıyor. Burada yine farklı bir el çizimiyle de bu durumu özetleyebiliriz. Bakın deniz seviyesini göstermişiz. A noktası var, B noktası var, C noktası var. Burada bir dağ ya da bir tepe var. Yukarı doğru çıktıkça ne olduğunu söylemiştik. Dağın zirvesine doğru çıktıkça açık hava basıncının azalacağını söylemiştik. Bunları eğer kıyaslamak istersek en yüksek açık hava basıncı A noktasındadır. Daha sonra B noktasındadır ve en son en az C noktasındadır. Yukarılara doğru çıktıkça açık hava basıncı azalır diyoruz arkadaşlar. Açık hava basıncını ölçen kişi Torricelli'dir. Torricelli deneyi olarak da bilinir bu deney. Açık hava basıncını Torricelli tarafından ölçülmüştür. Civa ile civa kullanmış arkadaşlar açık hava basıncını ölçmek için. Niye civa kullandığını da şimdi söyleyeceğiz birazdan. Açık hava basıncını ölçen barometre yapmıştır arkadaşlar. Açık hava basıncını ölçen cihazlara barometre diyoruz. Bar bir basıncın birimidir aslında. Oradan düşünebilirsiniz. 1 bar basınç, 2 bar basınç, bu şekilde farklı basınç birimleri de var. Atmosfer var, bar var. 1 metre cam boruyu civa dolu bir kap içine daldırmıştır. Deniz seviyesinde ise borudaki yükselmeyi 76 santimetre civa şeklinde gözlemlemiştir. Yani elinde 1 metrelik uzun bir cam boru var. Bu cam boruyu civa dolu bir kabın içerisine batırıyor ve batırdığında bu civanın cam boruda yükseldiğini görüyor. Bunun sebebi ne olabilir diye düşünüyor. Tabii ki de o civa dolu kabın üzerine etki eden atmosfer basıncıdır. Yani açık hava basıncıdır. Ve bu cam borudaki yüksekliğinde 76 santimetre olduğunu ya da 760 milimetre olduğunu gözlemlemiş. Buradaki şekilde de görüyoruz bakın cam tüp var, civa kabı var. Civa kabına cam tüpü batırıyoruz ve orada bir boşluk var. Cam tüpün üst kısmı boşluktur. Neden boşluktur? Eğer orada bir gaz ya da bir hava olsaydı o da aşağı doğru bir basınç uygulayacaktı. O zaman bu deney tutarlı bir şekilde gerçekleşmiş olmayacaktı. Burada boşluk olmasını bekleriz. Civa sütunun yüksekliğinde 760 mm Olarak da görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu bizim klasik cıvayla kullandığımız açık hava basıncının örneğidir. Eğer ki burada cıva değil de başka bir sıvı kullanmış olsaydık. Biz az önce ne demiştik? Sıvıların basıncını kullanırken açık kaplardaki, ağzı açık kaplardaki sıvıların basıncını tanımlarken ne demiştik? Yüksekliğine yani derinliğine bağlıydı, öz kütlesine bağlıydı ve yer çekimi kuvvetine bağlıydı. Şimdi yer çekimi kuvvetinin aynı yerlerde sabit olduğunu kabul edersek burada önemli olan iki şey var değil mi? Bir tanesi sıvının yüksekliği, diğeri de sıvının öz kütlesi yani sıvının cinsi. Eğer ki biz cıva değil de farklı bir sıvı, mesela su kullanmış olsaydık, suyun öz kütlesinin cıvadan farklı olması sebebiyle yüksekliğinin de farklı olmasını bekleriz. Neden? Çünkü cıva çok yoğun bir maddedir. Ağır metallerdendir aynı zamanda. Yoğunluğu çok fazladır. Suyun yoğunluğunu genelde 1 gram bölü santimetre küp olarak kabul edilebilir. Cıvanınki ise 13.6'dır. Bu sebeple de yoğunluğu fazlaysa eğer yoğunlukla derinlik yani yükseklik arasında bir ilişki vardır. Yoğunluk ne kadar fazla olursa yükseklik yani derinlik de o kadar az olması lazım. Bu sebep eğer ki biz cıva yerine su kullanırsak 13.6 metre bir boru gerekirdi. Bu ne demek arkadaşlar? 13.6 metreye kadar suyun yükseldiğini göreceğiz. Açık hava basıncı sebebiyle. Neden? Çünkü öz kütlesi cıvaya göre çok az olduğu için bu sefer yüksekliğinin artması gerekecek ve bu yükseklik 13.6 metreye kadar yükselecek. Kullanılan maddenin cinsi sıvı seviyesini etkiler diyoruz kısacası. Ancak borunun yüzey alanı yani dar veya geniş olması seviyeyi etkilemez. Az önce mesela bileşik kaplardaki farklı şekilli kaplar örneği vermiştik ya. Burada da eğer farklı böyle düz bir şekilde bir cam boru değil de yine işte tırtıklı ya da çizgi çizgi şeklinde olsaydı mesela batırdığımız cam tüpler buna bağlı olmayacağını görürdük. Borunun yüzey alanına ya da genişliğine, dar veya geniş olmasına göre değişmeyecek. Sadece neye göre değişecek? Kullanılan maddenin cinsine göre değişecek. Öz kütlesine göre değişecek. Açık hava basıncının varlığını şöyle de görebiliriz. Boş bir meyve suyu kutusuna pipeti sokalım ve içindeki havayı çekelim. Bunu artık hepimiz yapmışızdır değil mi? Yani çocukken özellikle. Hiçbir kuvvet uygulamadan meyve suyu kutusunun büzüştüğünü, yani biz üzerine bir baskı uygulamamıza gerek yok. İçindeki havayı çekip aldığımız zaman meyve kutusunun büzüldüğünü görürüz. Neden? Çünkü üzerine uygulanan o dışarıdaki atmosfer basıncı sebebiyle. Kutunun içerisindeki gaz zaten ne yapıyor? O atmosfer basıncını dengelemeye yarıyor. Eğer ki siz o gazı çekip alırsanız ne olur? Kutu dışarıdan içeri doğru büzüşür. Dışarıdaki açık hava basıncı buna neden olur diyoruz. Evet arkadaşlar, basınç konusunu şu an bitirmiş bulunmaktayız. Umarız sizler için faydalı olmuştur. Sizlerden gelen soruları eğer bize soru gönderirseniz onları da çözebiliriz. Bunun haricinde bizim de kendi sorularımız olacak. Sizlerle çözeceğiz. Benim de ilk ders videomdu. Umarım sizler için güzel, faydalı olur. Beğenirseniz. Eğer bu videoyu beğenirseniz, beğendiyseniz de beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. FenlikBirDurum kanalına sizleri bekliyoruz. Arkadaşlarınızı bekliyoruz. Herkesi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.